Merhaba arkadaşlar. Bugün tanıtım videomuzda ne olduğunu şimdi hemen göstereceğim. Saat 5'te çekemedim. İşim vardı ondan dolayı. Bugün tanıtım videomuzda elektrikli scooter var. Şimdi şöyle. Bu Segway 2025 modeli. Böyle. 25 basıyor. 800 watt motor gücü var. 18 eğimi kadar çıkabiliyor. Işıkları şöyle kapatabiliyorsunuz. Bir kere basın açılıyor. Bir kere basın kapatılıyor. İki kere basınca mod değiştiriyor. Burada sinyaller verebiliyorsunuz. Sinyal şuradan da sinyal işte veriyorsunuz. Böyle. Yine kapatmak için aynı tuşa basıyorsunuz. Zilimiz böyle. Benimkisi şu an bozuk. O yüzden böyle yapıyorum. Tek frenli. Ön fren Dix fren. Dix var önde. Süspansiyonlu. 8 inç teker kalınlığı var. 120 kilo taşıyor. Böyle. Arkada işte çamurluk var. Çamurluk var. Elektrikli fren varmış herhalde burada. Sakın ama buna basmayın buraya, çamurluğa. O zaman kırılır. Fren yapmak için değil o çamurluk. Şurada da ayaklığımız var. Kapatıp açabiliyorsunuz. Şuradan da şarj yeri var. Şöyle açın. Dikkat edin bu kopmasın. Çünkü çok sağlam değil. Süspansiyonlu. İşte. Hız şeyi de var herhalde. Hız sabitleyicisi ve yürüyüş modu ama ben tam bilmiyorum. Bilmiyorum yani. 25 kilometre hızla gidiyor. Herhalde tam bilmiyorum ama sport modda giderseniz 40 kilometre gidiyor. Eco modda giderseniz 55 mi ne herhalde öyle bir şey. Şimdi size süspansiyon kalitesi göstereceğim. Bir saniye.
Süspansiyonlarımız iyi. Şöyle göstereyim. 120 böyle güzel. Katlanışı göstereyim. Şurada bir tuş var. Ona basın. Orada yani çekin. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Ben şu kamerayı bir sabitlemeye çalışmam lazım. Oradan yine şu tuş var. Şu tuş çekin. Aşağı ettirin. Bu gidiyor zaten. Sonra da gidip şunu aşağı şey yapın. Şurada zil yerine böyle oturtun. Böyle taşınmalık. Böyle gece konmalık. Çıkartmak için şunu şöyle yapın. Şunu kaldırın. Oradan da dümdüz kapatın. 18 eğim tırmanış şeyi var. Herhalde 11 kilo. Tam ben de bilmiyorum. Frenler çok iyi. Hatta o kadar iyi ki ben arka teker kaldırabiliyorum. İyi olduğundan. Allah. Başka ne özelliği var? Yani bu kadar. 8 inç teker kalınlığı. Ha, şey göstermedim herhalde. Basılı tutunca, burayı basılı tutunca kapatılır. Basılı tutunca açılır. İki kere basınca mod değiştirir. Bunu söylemiştim. Bir kere basınca da şey olur. Ekonomik modu 12 ile gidiyor. D modu ben de bilmiyorum. D yazıyor. O da 20 ile gidiyor. Sport modu. Arkadaşlar bakın, frene basıyorum. Şu an basıyorum. Fren yanıyor. Fren lambası var.
Sport modunda en son hızla gidiyor. Yani 25. Ben yani yokuşta kaldım. O da şöyle kalmışımdır. Şarjı biterken genelde gücü de azalıyor. Şarjını şu alttaki çizgilerden anlarız. %100 şarja taktığınızda burada kaç olduğunu söyler. 90. Ama benim tavsiyem şarjını full bitirin. Ve %100 olana kadar takın. Bir 5 saat 6 saat arasında fulleniyor herhalde. En maksimum 5 tık olması lazım. Eğer mesela 5 tıktayken 5 tık oldu mesela şunlar tam. Bu yanıp sönüyor bir tanesi. Yani şarjım 4.5. Burada 4 tane çizgi var. Yani şey anlama geliyor. 4 tane çizgi var. Dördüncüsü de yanıp sönüyorsa 4 ay 3.5. Eğer bu komple yanmıyorsa, aynı bir tanesi yanmıyor mesela. Hiç yanmıyor. O zaman yani komple bir tık gidiyor. Ben ki bir saat kullandım, bir tık gitti sadece. 5 tıkı var. Genelde hemen çabuk bitmiyor. Yani bir 4-5 gün kullanırsan değişir. Ama kullanışa bağlı. Ben düz yolda bir saat sürdüm. Bir tık gitti. Yani şöyle oluyor, anlıyoruz. Bir tık kaldığında bir tık olur. Bir tık kırmızı olup yanıp sönüyorsa herhalde, unuttum biraz. O zaman şarjın azalıyor. Bir tıktan da az. Komple ya bir tık kırmızı, pardon bir tık kırmızıysa eğer, yani o zaman şarjınız az anlamı, yanıp sönüyorsa bitmiş filandır yani 5 filandır. Öyle. Anlamayanlar yorumlardan desin. Ne özelliği başka var? Güzel scooter. Yani başka özelliği herhalde yok diye biliyorum. Aklıma yani şu an gelmiyor başka bir şey. Yani şuradan anlıyorsun. Şarj girişini de gösterdim. Şu ayağımızın orada. Oradan. İşte direkt aldığınız vakit kutuda geliyor. Şey veriyorlar. Alyan veriyorlar. Yedek şarj aleti.
Öyle. Güzel scooter. Fiyatı ise 26.000. MediaMarkt'tan ben aldım 26.000 TL'ye. Işığı böyle. Büyük bayağı. Yani şu an sabah yani. 6 gibi bir şey yani. Yine gözüküyor. Böyle bir scooter. MediaMarkt'tan aldım. Gayet de bence güzel. Güzel yani. Yani çok da sarsmaz. Bu kadar yani.